Arkadaşlar merhaba, Türk Eğitim Tarihi ile ilgili hazırlamış olduğumuz soruları çözeceğimiz videomuza hepiniz hoş geldiniz. Beklemeden ilk sorumuza geçiyoruz. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlılar dönemi eğitimi ile ilgili özelliklerden değildir? A. Farabi ve İbni Sina gibi ilim adamları eğitimi etkilemiştir. B. Arapça ve Farsçadan çevrilen eserler eğitimi etkilemiştir. C. Uygur alfabesi ile Arap alfabesi birlikte kullanılmıştır. D. Eğitimde yetiştirilmesi hedeflenen insan tipi Alp tipidir. E. Örgün eğitim kurumları çoğalmıştır. Karahanlılar sekiz yüz kırk yılında kurulmuş, bin iki yüz on iki yılında varlığına son verilmiştir Karahanlıların. Uygurların tarih sahnesinden çekilmesinden sonra onun yerine kurulmuştur Karahanlılar. Bu dönemde Karahanlılar döneminde Türkler kitleler halinde İslam dinine geçmeye başlamışlardır. Özellikle Satuk Buğra Han'ın Müslüman olarak Abdülkerim adını almasından sonra bu süreç daha da hızlanmıştır. Karahanlılar döneminde eğitim Türk İslam kültürünün etkisiyle gelişmiştir. Bu dönemde büyük ilim adamları da yetişmiştir. Onlardan biri de Farabi, yine birisi de İbni Sina'dır arkadaşlar. Onların eğitimi etkilemesi doğaldır. Arapça ve Farsça komşu devletler, komşu halklar, komşu dillerdir. Onların eğitimle ilgili eserlerinden çeviri yapılmıştır. O da eğitimi etkilemiştir Karahanlılarda. Uygur alfabesi ile Arap alfabesi birlikte kullanılmıştır. Doğrudur. Eğitimle yetiştirilmesi hedeflenen Alp tipi e, değildir arkadaşlar. Gazi tipidir. Yanlış olan budur. Örgün eğitim kurumları Karahanlılar döneminde çoğalmıştır. Dolayısıyla yanlış olanı soruyordu. Burada doğru cevabımız eğitimle yetiştirilmesi hedeflenen insan tipi Alp tipidir ifadesi yanlış bir ifadedir. İslamiyet öncesi Türk devletlerinde yetiştirilmesi hedeflenen insan tipi Alp tipiydi. Ama İslamiyet kabul edildikten sonra Alp tipinin yerini Gazi tipi almış oldu. Aşağıdakilerden hangisi Karahanlılar dönemi yaygın eğitim kurumlarından değildir? A. Kütüphane, B. Ribat, C. Tekke zaviye, D. Cami, mescit, E. Mektepler. Arkadaşlar doğru cevap mektepler. Ee, Karahanlılar dönemi eğitim kurumları, örgün eğitim kurumları, medrese ve mektep. Yaygın eğitim kurumları ribat, cami, mescit, kütüphane, tekke ve zaviye. Burada yaygın eğitim kurumlarından olmayanı soruyordu. Mektep örgün eğitim kurumlarından, yaygın eğitim kurumlarından değil arkadaşlar. Doğru cevabımız E seçeneği.
Aşağıdakilerden hangisi Karahanlılar döneminde eğitimi etkileyen Türk büyüklerinden değildir? A. Biruni, B. İbni Sina, C. Has Hacip, D. Ahmet Yesevi, E. Kaşgarlı Mahmut. Doğru cevap Biruni arkadaşlar. İbni Sina, Yusuf Has Hacip, Ahmet Yesevi, Kaşgarlı Mahmut, bunların hepsi Karahanlılar döneminde eğitimi etkileyen Türk büyükleridir. Biruni daha çok Gazneliler Devleti himayesinde ömrünü geçirmiş bir Türk bilim adamıdır arkadaşlar. Gazneli Mahmud'un himayesinde ömrünü tamamlamıştır diyebiliriz. Dolayısıyla bu soruda doğru cevabımız A seçeneği. İslam dini ve kültürünün öğretilmesi amacıyla açılan ve örgün eğitim kurumları olan medreseler hangi Türk devleti zamanında açılmaya başlanmıştır? A. Uygurlar, B. Karahanlılar, C. Gazneliler, D. Selçuklular, E. Osmanlılar. Doğru cevap Karahanlılar arkadaşlar. Karahanlılar devrinde açılmaya başlayan medreseler Osmanlı Devleti'nin son zamanlarına kadar varlığını sürdürmüştür. Genellikle dört tarafı surlarla çevrili, içlerinde geniş bir avlusu bulunan mescit, aşhane, yatakhane, hamam, şifahane, ayakkabıcı ve ahırlar gibi birçok hizmet bölümünden oluşan yapılardı. Bu yapılarda eğitim görmek isteyen kimsesiz öğrenciler için okul ya da derslikler de bulunuyordu. Bu yapılardan Karahanlılardan kalan başlıcaları Ribat-ı Melik, Daya Hatun Kervansarayı, Akçakale Kervansarayı sayılabilir. Bu paragrafta anlatılan eğitim kurumu aşağıdakilerden hangisidir? A. Kütüphane, B. Ribat, C. Tekke, zaviye, D. Cami, mescit, E. Mektepler. Burada anlatılan eğitim kurumu arkadaşlar ribat, diğer adıyla hankah. Üstü açık ya da kapalı bir avlu içerisinde dizilmiş odacıklardan meydana gelen, bugünkü anlamda hem temel hem de lisans eğitiminin yapıldığı Suhte, Softa adlı yatılı öğrencilerin müderrislerce eğitildiği Müslüman ülkelere has olan bu eğitim kurumları Endülüs ve Osmanlı devletlerinde en parlak dönemlerini yaşamışlardır. Bu paragrafta anlatılan eğitim kurumu aşağıdakilerden hangisidir? A. Kütüphane, B. Ribat, C. Medrese, D. Cami, mescit, E. Mektepler. Doğru cevap medrese arkadaşlar. C seçeneği.
Eğitim altı yaşında başlamalıdır. İlk eğitim ahlak olmalıdır. Öğretmen güvenilir olmalıdır. Öğretmen çocuğu tanıyarak onun ilgi ve yeteneklerini fark etmeli. Deneye ve gözleme dayanan bir öğretim yöntemi kullanmalıdır. Eğitim sürecinde çocuk üzerinde baskı kurulmamalıdır şeklinde eğitim ile ilgili görüşlerini aktaran Karahanlılar döneminde yetişmiş Türk düşünürü, bilim adamı kimdir? A. Farabi, B. İbni Sina, C. Has Hacip, D. Ahmet Yesevi, E. Kaşgarlı Mahmut. Doğru cevap İbni Sina arkadaşlar.